Evet, 1,5 aylık eğitim bitti. Seni tanıyalım.
Ben Zeynep, soyadım Kılıç.
Hı hı.
6. Sınıfa gidiyorum.
Nereden katılıyorsun eğitime?
Ankaralıyım. Ankara'dan.
Ankara'dan katılıyorsun. Evet, daha takribi bir saat önce de Ankara Kozan'dan birini mezun ettik. Siz Ankara'nın neresindeydiniz?
Ankara Batıkent.
Batıkent'tesiniz, tamam. Evet, eğitime başlamadan önce dakikada kaç kelime okuyordun Zeynep? Şimdi kaç kelime okuyorsun?
Başlangıç kelime sayım 50.
Hı hı.
Bir kelime sayım 373.
Hı hı.
Başlangıç anlama oranım %19. Bitiş anlama oranım da %94.
Gayet güzel. Anlama oranı özellikle çok fazla artmış. Peki okuma bakımından tabii sen daha paragraflara biraz daha zamanın var. Seneye başlayacaksın. Okuma bakımından sorular sana soracağım. Eğitim sana ne kazandırdı? Eskiden nasıl okuyordun, şimdi nasıl okuyorsun Zeynep?
Eskiden daha yavaş okuyordum. Şimdi daha hızlı okumaya başladım.
Mesela eskiden ödevlerini nasıl yapıyordun, şimdi nasıl yapıyorsun? Eskiden okumaları nasıl yapıyordun, şimdi nasıl yapıyorsun gibi.
Ödevlerimde, paragraflı ödevlerimde de yavaşça okuyup böyle iyice anlamaya çalışıyordum. Şimdi anahtar kelimeleri bularak daha hızlı okuyup soruları daha hızlı cevaplayabiliyorum.
Gayet güzel. Anahtar kelimeler işine yaradı o zaman.
Hı hı.
Tebrik ederim. Peki annemizle konuşalım biraz da.
Evet, merhaba.
Evet, sizi tanıyalım. Merhabalar. <laughs>
Evet, ben Selime, Selime Aktan Kılıç.
Evet, siz aynı zamanda öğretmensiniz, değil mi?
Zeynep'in annesi. Ben de öğretmenim, evet.
Evet, peki eğitimden önce Zeynep nasıl okuyordu, şimdi nasıl okuyor? Ne gibi bir katkı sağladı? İnsanlara anlatır mısınız lütfen?
Zeynep eğitimden önce az önce duyduğunuz sayıları zaten verileri oldukça düşük kokuyordu. Haliyle bu özgüvenin de düşmesine neden oluyor. Okuması hızlandıkça kendine güveni de arttı. Dediği gibi zamanı iyi kullanmayı öğreniyor. Biz memnunuz genel anlamda.
Evet, uzaktan eğitimin peki bir handikapını yaşadık mı?
Güzel bir...
İnsanlar çünkü evet.
Yok, yaşamadık hiçbir şekilde. Normal belli günlerde derslerimiz oldu. Sözleştiğimiz şekilde. Bir şekilde internet üzerinden o iletişimi sağladık. Problem de yaşamadık.
Gayet güzel, tebrik ederim. Bundan sonraki süreçte bu şekilde okumalarına devam edeceksin. Zeynep'ciğim 50 sayfa en azından günde hiçbir şey okuyamasan bile 25 sayfa kitap okuyacaksın, tamam mı?
Tamam.
Tebrik ederim. Gayet başarılı bir süreçti. 50 kelimeden 370 kelime, yani takribi 7 katına çıkmışsın. Normalde normal bir hızlı okuma eğitimi alan öğrenciler 2 ila 3 kat arttırır. Sen 7 katına çıkmış durumdasın. Tebrik ederim.
Sağ olun hocam.